Evet gençler, klasik test 2 soru 1 ile devam ediyoruz. Şöyle yine büyütelim. Şekil üzerinde gideceğiz yine. Bir ABC dik üçgeni verilmiş koordinat sistemi üzerinde. AD uzunluğunun 7 olduğu söylenmiş. BD uzunluğunun da 25 olduğu söylenmiş. Şimdi gençler bakın burada temel geometrik bilgilerimizden yararlanacağız. Nasıl yararlanacağız? Şimdi burada D ile C noktasını birleştirirseniz eğer burada bir şey dikkatinizi çekmiş olması gerekir. BDC üçgeni bir ikizkenar üçgen olacak. Nereden anladık? Bakın D'den dikindik BC'ye dikindik. Ne yaptı? İki eşit parçaya böldü. Yani hem yükseklik hem kenarortay özelliğini sağlayan üçgen nedir? İkizkenar üçgendir. O yüzden DC uzunluğu ne olur? 25 olur. Buradan ADC dik üçgenine dikkat ettiğiniz zaman bu da bakın özel bir üçgen. 7, 24, 25 üçgeninden burası 24 olacak. Şimdi ABC üçgenine dönüyoruz. Bakın burası 32 birim. Burası 24 birim. 32 gençler 4 çarpı 8. 24 3 çarpı 8. Dikkat edin, 3, 4, 5 üçgeninin kaç katı? 8 katı. O zaman BC uzunluğu ne olması gerekir? 5 çarpı 8'den 40 olması gerekir gençler. Bu bakın BC'de 2'ye bölündüğü için buralar nedir? O zaman 20 20'dir. Bizden B'nin koordinatlarını istemiş. Bakın B negatif tarafta orijine göre. O zaman x ekseni üzerinde olduğu için de tabii ki ordinatı 0 olacak. Negatif tarafta da olduğu için cevap eksi 20'ye 0'dan D seçeneği gelecek. Klasik test 2 soru 2 ile devam ediyoruz. Yine şöyle büyütelim. Yine çünkü şekil üzerinden gideceğiz. Bakın buna benzer bir soruyu daha önce öğreten testlerimizde çözmüştük. Hatta çıkmış sınav sorusunun benzeri demiştik. Tabi orada koordinatların yerleşimi birazcık daha basitti. Şimdi burada birazcık daha belki zor gelebilir ama bakın böyle durumlarda gençler benden size tavsiye. Karenin köşelerinden geçecek şekilde bir dörtgen çizin. Zaten o dörtgenin de kare olduğunu göreceksiniz gençler. Yani o dörtgen ilk önce tabii şöyle dikdörtgen olarak düşünün. Şimdi zaten şuralarda 90 derece içerideki kare olduğu için bakın açıları yerleştirdiğiniz zaman işte alfa artı beta toplamı 90 olduğu için bakın şurada da işte 180 derecelik açı, burası 90 kalır. O zaman bu da alfa olur. Böyle böyle devam ederseniz Bakın üşenmeden yazalım. Şimdi burada alfa, beta 90 açıları ölçülerine sahip 4 tane dik üçgen oluştu. Yani benzer. Ve hipotenüslerde bakın karenin kenarlarına eşit olduğu için eşit. O zaman bunlar eş üçgen olur gençler. Yani alfanın gördüğü kenarlarla alfanın gördüğü kenarlar birbirine eşit. Beta'nın gördüğü kenarlar birbirine eşit. Şimdi bakın B'nin koordinatları 1'e 7'ymiş. Şimdi onu da şöyle maviyle göstereyim. Bakın şu uzunluk 1 birim. Şuranın tamamı da bakın B'nin x eksenine olan uzaklığı 7 birim olduğu için şurası 7 birim olacak. Şimdi şöyle yapalım gençler. Bakın biz alfanın gördüğü kenara A birim diyelim. O zaman burada da alfanın gördüğü A birim. Burada da alfanın gördüğü A birim. Burada da A birim. Bakın burası 7 7, 7'den A'yı çıkardık. Burası 7 eksi A. O zaman beta'nın gördüğü 7 eksi A olacak. 7 eksi A. Bakın şuranın 7 eksi A olması gerekecek. Tabi bakın şurada şurası A ise şu mesafe de A'dır. Beta'nın gördüğü 7 eksi A olacağına göre o da bakın 7 eksi A neye eşit gençler? A artı 1'e eşit. Buradan 2A eşittir 6'dan A ne gelecek? 3 gelecek. Şimdi biz A'yı bulduk. C'nin koordinatlarını istiyor. C'nin koordinatlarına dikkat ederseniz birinci bölgede apsis 7 eksi A, ordinatta A kadar. Buradan C'nin koordinatları 4,3, yani C seçeneği gelecek. Klasik test 2 soru 3 gençler. Sorumuzu yine büyütelim. Bir ABC dikdörtgeni verilmiş. B ve A noktasının köşe koordinatları verilmiş. D noktasının eksenleri olan uzaklıkları toplamı sorulmuş. Tabi eksenleri olan uzaklıkları toplamını bulabilmek için D'nin koordinatlarını bulmamız lazım. Şimdi burada biraz tabi temel geometri kullanacağız ilk önce. Bakın dikdörtgen olduğu için köşeler 90 derece ve burada ABC üçgenine dikkat ettiğiniz zaman bakın BO hipotenüse dikilmiş, yani Öklit kullanacağız. B'nin koordinatları 0'a 4 ise o zaman BO uzunluğu 4 birim. A'nın koordinatı eksi 2 0 ise o zaman AO uzunluğu 2 birim olur. Şimdi Öklit yaparsak ABC üçgeninde, hatta şöyle de yazalım. ABC'de Öklit diyelim. Öklit ayıp olmasın. Büyük harfle yazalım. Ne olacak? 4'ün karesi eşittir 2 çarpı OC. Buradan OC eşittir KIS gelir.
O zaman buradan gençler C'nin koordinatlarını bulmuş olduk. Bakın C'nin koordinatı zaten x ekseni üzerinde olduğu için ordinat 0'dır. Burası da ne gelir? 8 birim gelir. Yani 8'e 0 olur. B noktası neydi? 0'a 4'tü. A noktası eksi 2'ye 0'dı. Şuraya da AB dersek gençler. Şimdi şuradan yapacağız. Paralel kenarda bir yol göstermiştik size. Sonuçta dikdörtgen de bir paralel kenar olduğu için o kuralı sağlayacak. Yani karşılıklı absisler toplamı eşit, karşılıklı ordinatlar toplamı eşitti. Yani o zaman A ile 0'ın toplamı 8 ile eksi 2'nin toplamına eşit olacak. Buradan A 6 gelecek. Aynı şeyi ordinata yaparsak B ile 4'ün toplamı 0 ile 0'ın toplamından B'de eksi 4 gelecek. Yani D noktasının koordinatları 6 virgül eksi 4. Eksenlere olan uzaklığı, x eksenine olan uzaklığı mutlak değer eksi 4. Y eksenine olan uzaklığı mutlak değer 6. Bunları da toplarsak 4 artı 6'dan cevap 10. Yani E seçeneği gelecek. Klasik test 2 soru 4 gençler. <clears throat> İki tane öncül verilmiş soruda. Analitik düzlemde x ekseni üzerindeki koordinatları tam sayı olan ardışık her iki nokta arası 2 metre olarak ölçeklendirilmiştir diyor. İkinci öncülde analitik düzlemdeki y ekseni üzerindeki koordinatları tam sayı olan ardışık her iki nokta arası 3 metre olarak ölçeklendirilmiştir. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık sorulmuş gençler. Şimdi koordinat eksenlerini bir çizelim. A noktası eksi 1'e 5, işte yaklaşık şurada bir nokta. A noktası. Şöyle baktığımızda burası eksi 1. Burası 5. B de 3'e 0. O da yaklaşık şurada bir nokta. Evet, şimdi A ile B noktası arasındaki uzaklık soruluyor. Şimdi şuradan baktığımızda gençler eksi 1'den 3'e burada 4 birimlik bir mesafe var. Şimdi şeye dikkat ederseniz x ekseni üzerindeki ardışık her iki nokta arası, yani her bir birim demek istiyor aslında. Her bir birim 2 metre olarak ölçeklendirilmiştir diyor. Burada eksi 1'den 3'e 4 birim var. O zaman 4 çarpı 2'den 8 metredir burası. Şu uzaklığa bakarsak gençler, onu da maviyle gösterelim. Bakın burada da şurası orijin tabii. 0'dan 5'e 5 birimlik mesafe var. Y ekseni üzerinde de her bir birim 3 metre olduğu söyleniyor. O zaman 5 çarpı 3'ten burası da 15 metre yapar. Buradan da Dik üçgene baktığımızda özel üçgen olduğunu göreceksiniz. Yani 8, 15 ne üçgeni olacak gençler? 17 üçgeni olacak. Yani doğru cevap 17 metre, E seçeneği gelecek. Klasik test 2 soru 5. Analitik düzlemde 8,4 ve y ekseni üzerinde de bir B noktası verilmiş. O orijin olmak üzere B'nin orijine olan uzaklığı ile A ile B noktaları arasındaki uzaklık birbirine eşit demiş gençler. Buna göre B noktasının ordinatı sorulmuş. Şimdi B noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre ben B noktasını apsisi 0 olacak şekilde ordinatını da bilmediğim için K alıyorum. Bu şekilde seçtim. Şimdi orijinde neydi? 0'a 0'dı. A noktası da zaten 8'e 4. Şimdi B'nin O'ya olan uzaklığı 0 eksi 0'ın karesi artı K eksi 0'ın karesi eşittir. A ile B noktaları arasındaki uzaklıkta 8 eksi 0'ın karesi, yani apsisleri çıkardım. K eksi 4'ün karesi. Burada da ordinatları çıkardım. Şimdi her iki tarafın karesini aldığımızda karekökler gider. Buradan k kare eşittir. 8'in karesi 64. K eksi 4'ün karesini açıyorum. K kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından eksi 8k artı ikincinin karesi yani 4'ün karesinden 16 olacak. Bakın k kareler buradan gidecek. 8k eşittir 80'den, k da buradan 10 gelecek gençler. Zaten B'nin ordinatını sormuştu. Ordinatı da K'ydı. Doğru cevap 10, yani A seçeneği gelecek. Klasik test 2 soru 6. Gençler yine koordinat sistemi üzerinde çözüm yapacağız. Bir ABC üçgeni verilmiş. Dikkat edin, bu bir ikizkenar üçgen. AB ile AC birbirine eşit. A'nın koordinatı verilmiş 3,8. B'nin koordinatı verilmiş. Buna göre AD uzunluğunu istiyor. Şimdi A'nın koordinatından uzunluk oluşturalım. Yani şöyle x eksenine dik inersek, dikkat edin 3'e 8'di. Şuraya K noktası diyelim. O zaman bu OK 3, AK de 8 birim yapacak gençler. Şöyle dikkat edelim. Bakın B'nin koordinatı 9'a 0'dı. O zaman BO uzunluğu 9 olacağı için şuradaki B ile K arasına ne kalacak? 6 kalacak. Şimdi ikizkenar üçgen olduğu için bakın taban neresi? BC. Tabana dik indiğimde ne yapması gerekiyordu? Tabanı iki eşit parçaya bölmesi gerekiyordu. Yani o zaman burası 6 ise KC uzunluğunun da 6 yapması gerekir. O zaman buraya 3 kalır. Bir de tabi buradaki özel üçgene dikkat edin. 6, 8, 10 üçgeninden burası da 10. AC uzunluğu da ne gelecek? 10 gelecek. Şimdi burada AKC üçgenine dikkat edin gençler. DO doğru parçası AK doğru parçasına paralel. Nereden anladım? Bakın 90-90 yöndeş açı olmuş. Paralel olduğuna göre bakın bu paralel AC kenarıyla KC kenarını aynı orantıda böler. Yani burada bakın OC 3, OK 3 yani birbirine eşitse o zaman DC ile AD'nin de birbirine eşit olması gerekir. Buradan 10 sa demek ki buralarda ne kalır gençler? 5 5 kalır. Yani AD uzunluğu 5 gelir. Doğru cevap B seçeneği. Klasik test 2 soru 7 ile devam ediyoruz. Şimdi A, B, C, D noktaları verilmiş burada. Şu dikkat edelim gençler. AB doğru parçasının orta noktasıyla DC doğru parçasının orta noktası aynı nokta. Orta noktayı nasıl buluyorduk? Şimdi A ile B'den bakarsak gençler apsisleri topluyorduk. Yani 2 artı K bölü 2 virgül apsisleri topluyorduk. 6 eksi 1 bölü 2. Buradan ne bulduk? İşte 2 artı K bölü 2 virgül 5 bölü 2 bulduk. C ile D'den bakarsak gençler 7 eksi 1 bölü 2 M artı 3 bölü 2. Buradan da ne bulduk? 3 virgül M artı 3 bölü 2. İkisi de aynı nokta olduğuna göre apsisleri kendi içinde eşit olacak. Yani 2 artı K bölü 2 eşittir 3'ten. Bakın buradan K değeri 4 gelecek. 5 bölü 2 eşittir M artı 3 bölü 2'den. Buradan da işlemi yaptığınızda M'yi 2 bulacaksınız. Topladığınız zaman da cevap 6 gelecek. Yani doğru cevap E seçeneği. Klasik test 2 soru 8. Bu testin son sorusu gençler. Yine şöyle soruyu büyütelim. Şimdi ne diyor soru? Okuyalım. Analitik düzlemde A ve B noktaları verilmiş. AB'nin orta noktası demiş. Hemen orta noktasını bulalım. Apsisleri topladık. Virgül. Ordinatları topladık. Şimdi bu ne diyor? Bakın önemli ifade burada. Y ekseni üzerinde diyor. Y ekseni üzerinde olduğuna göre apsis değerinin ne olması lazım? 0. Yani buradan 2K artı 6 bölü 2 eşittir 0'dan. Buradan işlemi yaptığınızda K'nın eksi 3 olduğunu göreceksiniz. K eksi 3 ise gençler buradan B noktası ne olacak? 6 virgül K yerine eksi 3 yazıyorum bakın burada. 3 çarpı eksi 3 eksi 9 artı 1'den eksi 8 gelecek. Bunun orijini olan uzaklığı. Orijin neydi? 0'a 0'dı. Yani iki nokta arası uzaklığı soruyor bize. 6 eksi 0'ın karesi artı eksi 8 eksi 0'ın karesi. Bakın buradan işlemi yaptığınızda burası 100 gelecek. Kök 100 de neye eşit olacak? 10'a eşit olacak. Yani doğru cevap C seçeneği gelecek.